Anne, baba, ben size bir şey söylemek istiyorum.
Hayırdır kızım?
Ay kötü bir şey mi oldu Yağmur? Yüreğime indirme beni.
Aslıcığım niye aklına hemen kötü bir şey getiriyorsun? <laughs> Sen de gitgide anneme benzedin ya.
Üzüm üzüme baka baka kararıyor Mehmet Ali'ciğim. Söyle kuzum, ne oldu?
Ben...
Abla biz yatak odasına geçiyoruz.
Tamam.
Yalnız o içerideki dolap sökülecek mi yoksa öyle mi yerleştirilecek kamyona?
Anlatacağım, geliyorum. Yağmur hemen geliyorum. Tamam. Şöyle yapacağız ama.
Kızım bana anlat, merak ettim ya. Of saat kaç olmuş ya. Kliniğe geç kaldım ben.
Ay yok baba, ben kliniktekilerle konuştum. Her şeyi kontrol ettim. Sen merak etme, her şey yolunda.
Ya ne kadar da işine sahip çıkan, işinin başında duran bir kızsın sen böyle ya. Vallahi gurur duydum seninle ha.
Aklın kalacaksa gidebilirim ama baba. Yani burada pek işe yaramıyorum zaten.
Yok kızım sen konuştuysan tamamdır. Vallahi sen kliniğe geldiğinden beri benim gözüm arkada değil. En azından işin başında duran biri var.
Ya baba gerçekten yani beraber çalışıyoruz diye mutlu musun? Yani başta hiç istemiyordun çünkü.
Hata etmişim ben, hata etmişim kızım. Yani bir insanın iş yerinde kızıyla birlikte çalışması gerçekten müthiş bir konformuş. Ben sen gelince anladım. Sen boş ver, ne diyecektin sen?
Aa yok, hiç önemli değil baba. Biz seninle konuşuruz sonra onu.
Tamam. Teşekkürler. İyi günler.
İyi günler. Aydan kolay gelsin.
Emre. Konuşmamız lazım.
Konuşalım. Neyle ilgili?
İşte Yağmur'la ilgili.
Konuşalım.
Yani Damla, babam benimle çalıştığı için o kadar mutlu ki. Yani ben de klinikten ayrılmak istiyorum diyemedim.
Ama başkalarının mutluluğu için kendi mutluluğunu ertelememelisin abla.
Başkası dedi, babam Damla. Evet.
Yağmur.
Efendim babacığım.
Kızım sen çık. Ben biraz daha buralardayım, öyle görünüyor.
Tamam, çıkarım şimdi.
Çok teşekkür ederim ben sana. Vallahi sen olmasan ben ne yapardım bilmiyorum.
Ay yok canım, abartma baba, sanki senin hastalarına da ben bakıyorum.
Öyle deme kızım. Çalışanları kontrol etmek, gelen hastalarla ilgilenmek bunlar önemli şeyler. Sen o kliniğin sadece psikoloğu değil, aynı zamanda da yöneticisisin.
Öyle miyim?
Öylesin tabii. Hadi bakalım. Hadi sen çık.
Tamam, çıkıyorum.
Hadi görüşürüz. Şu mont nasıl yapıyorsunuz bunu ya? Zor olmuyor mu kızım? Ha şöyle.
Gördün mü Damla? Ben şimdi bu adama nasıl klinikten ayrılıyorum diyeyim.
Ya evet haklısın ama babamla çalışmak istemiyorsan ve mutlu değilsen bunu babama söylemen gerekiyor. O da senin mutlu olmanı isterdi.
Aydan, anlıyorum da Yağmur benden ne isteyecek tam olarak? Bunu niye söylemiyorsun?
Emreciğim, ya bilsem söylemez miyim? Neden sen bana inanmak istemiyorsun? Ya neden ısrar ediyorsun? Bak gerçekten ben sana bu konuyu açtığım için şu an çok çok pişmanım.
Aydan, bana geliyorsun. Yağmur senden seni şaşırtacak bir şey isteyecek diyorsun ya. Bunu söylediğine göre Yağmur'un bana ne söyleyeceğini biliyor olmalısın. Yani tabii ki ısrar ederim.
Emre, bak ben sadece ve sadece sana iyilik yapmak istedim. Senin hazırlıklı olmanı istedim. Yani Yağmur öyle bir şey anlatıyordu. Öyle bir şey hissettim. Onu söyledim ama gerçekten şu an pişmanım. Özür dilerim.
Aydan, hazırlıklı olabilmem için Yağmur'un benden ne isteyeceğini biliyor olmam lazım. Ya bir iyilik yaptım bari tam yap, söyle ne isteyecek Yağmur?
Ay gerçekten bilmiyorum. Ama bak, öğrenirsem söz veriyorum sana söyleyeceğim, tamam mı?
Tamam, teşekkürler.
Rica ederim.
Selam.
Ay merhaba.
Ne haber?
İyi, iyi, iyi. Çok iyi. Senden ne haber? Babanla konuştun mu?
Yok yani bu akşam konuşacağım.
Bak, korktuğun gibi tepki vermeyecek, merak etme. Erteleme artık bunu söylemeyi sen de. Aa.
Yani Aydan, babam burada çalıştığım için çok mutlu. Yani nasıl konuşacağım bilmiyorum. Taşınma, iş güç Emre derken kafam çorba oldu.
Ay ne çorbası? Abartıyorsun.
Abartmıyorum Aydan. Hayatım bir anda alt üst oldu ya.
Ne demiş Şems? Hayatının alt üst olmasından korkma. Belki altı üstünden daha iyidir.
Umarım öyledir.
Yağmurcuğum, Emre ile alakalı kafandaki şüpheleri rahatlatacak harika bir fikrim var. Eğer bunu uygularsan Emre ile ilgili hiçbir huzursuzluğun kalmayacak.
Nedir?
Emre'nin sosyal medya hesaplarının şifrelerini isteyeceksin.
Selam kliniğimizin güzel insanları. Nasılsınız? Hayat nasıl gidiyor?
Hocam biz iyiyiz ama siz bizden daha iyisiniz.
Çok iyiyim. Ben çok iyiyim. Sanki bugün benim yeniden doğduğum gün.
Ay, ne mutlu size. Ne oldu peki böyle?
Daha ne olsun, taşınmıyoruz. Aslı'yla annem ateşkes imzaladı. O yıllık meselesi bitti gitti.
Yıllık.
Ah, sen boş ver şeyi, yıllığı. Ne diyeceğim, sen bana bir yemek söyle.
Ne yemek istersiniz?
Sen bana bugün şerefine bir porsiyon İskender söyle.
Tamam.
Yok yok. 1,5 söyle. Yok yok. Duble olsun, bol tereyağlı.
Hocam duble biraz fazla olmaz mı? Son günlerde biraz kilo aldınız çünkü.
Yapma ya, belli oluyor mu?
Yani kapıdan girdiğinizde ilk <laughs> göbeğinizi gördüm desem.
O kadar mı? Sen o zaman boş ver yemeği, sen onu iptal et.
Nasıl isterseniz.